Hiç merak ettiniz mi, müzik notaları nasıl ortaya çıktı? Hadi gelin, bu ilginç hikayeyi birlikte keşfedelim. Bir zamanlar müzik kulaktan kulağa, kişiden kişiye aktarılırdı. Ama müzik daha karmaşık hale geldikçe, insanların onu yazmanın bir yolunu bulması gerekti. İşte burada, 11. yüzyıldan bir rahip olan Guido d'Arezzo devreye giriyor. Farklı sesleri temsil etmek için portre dediğimiz dört çizgiden oluşan bir sistem geliştirdi. Zamanla bu sisteme daha fazla çizgi ve sembol eklendi. Ve günümüze geldiğimizde hepimizin bildiği ve sevdiği modern müzik notasını elde ettik. Basit ilahilerden senfonilere kadar müzik notaları müziği yaratma ve paylaşma şeklimizi tamamen değiştirdi. Harika değil mi? Yani bir dahaki sefere nota kağıdına baktığınızda unutmayın. Bunlar sadece bir kağıdın üzerindeki notalar değil. Onlar tarihin bir parçası. Keşfetmeye, çalmaya ve müziği yaşatmaya devam edin.